Evet, bir sıfır öne geçtik arkadaşlar penaltı pozisyonunda. Evet, merhabalar Çengelköy T V.
Evet abi.
Maç sonunu değerlendirebilir misiniz?
Abi biz yani kazanabileceğimiz maçtı.
Evet.
Golü attıktan sonra biraz geri çekildik. Rakiple bastırınca istemeden bir gol yedik. İkinciyi de atamadık. Yapacak bir şey yok.
Önümüzdeki hafta için
Bizim maçımız var mı haftaya? Yok. Yok. Bizim yok. Rakibimiz altı tane attığı zaman bilmiyorum nasıl oluyor da. İnşallah biz şampiyon oluruz.
İnşallah. Siz neler söylersiniz?
Şampiyon oluruz inşallah abi.
İnşallah şampiyon muyuz?
Şampiyon.
Siz?
İnşallah şampiyon oluruz abi.
Hadi bakalım.
Ayrı al istersen hocam sonra.
Evet, değerli hocamız. Merhabalar hocam. Maç önü röportajımız olmuştu.
Ee, evet.
Maçı kısaca bir değerlendirebilir misiniz?
Yani e, ilk yarı özelinde daha çok e, rakibe uyduk. Kendi oyun sistemimizin, oyun formasyonumuzun dışına çıktık. E, rakibin de istediği buydu. E, istediğimiz oyunu oynayamadık ama en azından e, mücadelemize sağlık diyorum. E, bu çocuklar genç. E, çoğunun önü parlak.
Evet.
Buraları oynamaları lazım hepsini. E, bunlar hepimize tecrübe oluyor. İnşallah haftaya şampiyon olacağız. E, teşekkür ederiz.
Şampiyonluğu kutlayacağız diyorsunuz yani.
İnşallah.
Peki, çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.